Merhaba arkadaşlar. Biz düğünler yaptık, dernekler yaptık. Allah'ıma şükürler olsun. Torunum Bilgeciğim geldi. Onunla zaman, çok güzel zaman geçirdik. Ee, bu arada e, videolara ara veriyoruz. E, koştur o tarafa, koştur bu tarafa. E, hadi yarın bir gün, yarın bir gün çekelim derken videolar uzun süre yine şey kalıyor. Ha, baştan söyleyeyim arkadaşlar. Şuradan soğuk soğuk esiyor. <laughs> Hava bulutlandı. Buradan soğuk soğuk esiyor. <laughs> Rüzgara bakıyorum. Ee, düğünler, dernekler, her şeyi yaptık. Allah'a şükürler olsun. Artık şeye geldik. Hmm, videoları çekelim. E, dün bulgur taşı atladık burada. E, hem video çekelim dedik ama unuttuk. Sonradan Fadime vardı, Zeynep komşum, Pakize yenge, hep beraber bulgur taşı atladık. Bulguru kaynattık, kuruttuk. Sonra taşını çektik, atladık. Artık e, değirmene gidecek öğünmeye. Çekelim derken kaldı arkadaşlar. Bu arada demin söylüyordum, unuttum. Ee, abone, bize abone olmayanlar lütfen abone olun. Ben bunu hep söylemeyi unutuyorum arkadaşlar. Bugün dedim ki baştan bunu söyleyeyim. Abone olmayan arkadaşlarımız lütfen bize abone olsun. Arkadaşlar, üzüm sirkesinin ne kadar şifalı olduğunu ben sizlere arada bir anlatıyorum. Geçen yıl yaptığım küçük bir üzüm sirkesiyle kışı ben geçirdim. Ne zaman boğazım acısa, grip gibi olsam üzüm sirkesinden biraz içiyordum. İçine hiç sulandırmadan üzüm sirkesi içiyordum. Hemen e, çabucak iyileşiyordum. E, bu geçen yıl şu e, cam kavanoza ben üzümlerden koymuşum, ezmişim. Ağzını da kapatıp merdivenlere koymuşum. Merdivenler bizim kuzey tarafa bakıyor. Hiç ışık ışık alıyor ama güneş almıyor. Ya bu nasıl olsa olmamıştır diyerekten ben geçen gün e, dedim ki işte bunu boşaltayım, turşu yaparım. Artık kışlık turşu yaparız, salça yapıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Boşaltayım bunu, dökeyim, olmamıştır bu diyerekten bunda ne vardığını bile unutmuşum. Cam kavanozu getirdim, baktım. Ben buna üzüm sirkesi kurmuşum ama ağzını kapatmışım arkadaşlar. Ağzını kapatınca sirke çok oluşmamış. Hani o üzüm sirkesi tam oluşmamış ama içinde o kadar güzel e, şey analar oluşmuş ki arkadaşlar bakın.
Dur dur, ben alacağım onu.
Kaç tane ana şimdi yine gösteririm size. Sirke anası oluşmuş. Ağzı kapalı olunca bak şurada da var, çıkarayım.
Bir sürü e, bölüm bölüm ana sirke oluşmuş arkadaşlar, <laughs> görüyor musunuz? Maşallah. Bunlar sirke anası oluşmuş. İçinde bölüm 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 sirke anaları oluşmuş. Bir sürü sirke anası oluşmuş. Ama lezzetine baktığım zaman tam sirke olmamış. Belki de ağzı kapalı olduğu için, belki de e, sineklendirmediğim için. Herhangi bir üzümü veya üzüm sirkesinde onu sineklendirirseniz arkadaşlar o çok hızlı bir şekilde sirkeye dönüyor. Bakın şu üzümü. Geçen de bu sene üzümler olmadı. Yağmurlardan e, üzümler hastalandı. Üzüm olmadı. iki üç salkım orada üzüm buldum. Sağlamlarını yedim. Çürüklerini yedim. Hadi şey yapayım, sirke yapayım dedim. iki üç salkım buraya içine attım. Onları ezdim. İyice elimle ezdim. E, açık bıraktım arkadaşlar. Hani e, sirke sineği olması için onu açık bıraktım. üç dört gün geçti. Baktığım zaman bunda sinekler uçuşuyordu. Anadan kalmış elimde. Sirkeler oluşuyordu. Tamam dedim, bu olmuş. Hemen üzerine birazcık su koydum. Doldurmadım çünkü üzümü azdı. Üzümü çok azdı, yeterli olmayacak diye azıcık şey koydum. Ağzını kapattım. Hani bahçede içine böce börtü düşer, kediler girer, kedi devirir diyerekten. Bahçede bir sürü kediler geziyor. Ağzını kapattım. Ağzı kapanınca e, yine sirke çok hızlı oluşmamış ama bu da yine e, bir ay, belki de bir buçuk ay oldu arkadaşlar. Bakın yine sirke anası oluşmuş. Bir ay, bir buçuk ay gibi bir sürede çok hızlı bir şekilde e, kocaman kalın sirke anası oluşmuş. Şöyle bakın, şöyle kocaman bir sirke anası var. Sirke anası e, hızlı, ağzı kapalı olduğu zamanlar sirke anası hızlı gelişiyor. E, bu sirke tam şey içimlik olmamış ama. Sirke anası oluşmuş ama şey oluşmamış. Ben bunu getirdim, mutfağa koydum. Üzerine biraz bal sirkesi koydum. Bal sirkesi olmuştu. E, bir günde bal sirkesi yapalım arkadaşlar. Bal sirkesinin tadına doyum olmuyor. Ben bir daha önce hatayla veya nasıl yaptığımı hatırlamadan yapmıştım. Ee, biz onu ayva sirkesine mi en son neye koymuştuk Naviz? Bir sirke, elma elma. Kalan giden elmalardan sirke yapmıştım, onu koymuştuk. Kalanını Naviz içmişti, çok lezzetliydi. Tam nasıl yaptığımı hatırlayamadan yeniden denedim. Yeniden bal sirkesi çok güzel oluştu arkadaşlar.
O sirkeden de buna koydum. Ağzını açtım. Yine bu tahta kaşıkla karıştırdım. Ee, bir an önce olsun diye şimdi bunun lezzet lezzetlensin diye bekliyorum. Bakın. <laughs> Her tarafı ebe arkadaşlar. Ana. Her tarafı sirke anası. Maşallah maşallah arkadaşlar, görüyor musunuz? Her tarafı sirke anası. Ağzı kapalı koyarsınız böyle. Her tarafı sirke anası olmuş kalmış. Bir süre artık bunun lezzetlenmesi için ağzı açık mutfakta biraz bekleteceğim. Şöyle karıştırıyorum. Keskinleşmiş ama bir süre daha dinlenmesi gerekiyor. Üzüm sirkesi yapacaksınız arkadaşlar. Bu sene üzümler, siyah üzümler, bizim yöresel olarak siyah üzümlerimiz olmadı. Eridi, çürüdü, kurtlandı, olmadı maalesef. Bir sürü üzümlerimiz oluyordu. Ee, üzümü ezin, elinizle böyle ezin, bir şeyle ezin. Ee, bir açık leğene koysanız da, bir bidona koysanız da arkadaşlar onun e, sirke sineği olmasını bekleyin. üç dört günde, bir haftada, on gün ne olursa olsun iyice böyle sirke sineği olduktan sonra ona suyu doldurup kapatırsanız arkadaşlar müthiş bir sirke oluyor. Ben geçen yıl kışı genelde bu sirke içerek geçirdim. E, hastalıklardan da koruyor. Çok lezzetli oluyor. İçmesi çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor. E, bunun bir süre daha bekleyeceğim. Şu anaları yeniden sirke analarının içine atacağım. Mutfakta benim her zamanki sirke yaptığım yerde yine bekleyecek. Kışa inşallah tam oluşur. Ondan sonra biraz turşu yaparız. Biraz konu komşuya dağıtırız. Biraz içeriz. Ee, bunu anlatmak istedim. Bir de hani ben çok oraya buraya koşturuyorum. Kitap okumaya zamanım olmuyor. Sesli kitap, kızım bana daha önceki yıllarda bir hastalandığımda bana Kürk Mantolu Madonna'yı linkini atmıştı. Yattığım yerde, bu başım hızlı dönme bir şey olmuştum. Yattığım yerde gözlerim kapalı o kitapları hep dinlemiştim, yani sesli olarak dinlemiştim. Bana çok iyi gelmişti. Çünkü gözümü açıp kitap okuyamıyordum. Kalkıp iş de yapamıyordum. Şimdi de suyu yıkayan bilge diye bir bugün şeye rast, gece yatmadan önce suyu yıkayan bilge diye bir kitaba, sesli kitaba rastladım. Açtım onu, bir süre dinledim. Sabah da kahvaltı yaparken yine dinledim. Sizler de mutfakta iş yaparken eğer kitap okumaya zamanınız yoksa sesli kitaplar var. Sesli kitap dediğin zaman çıkıyor arkadaşlar. Oradan çok güzel kitaplar e, izleyebilirsiniz. Biliyorsunuz ki Kitap karanlıktan aydınlığa çıkmak. Karanlık bir yoldan aydınlık bir yola çıkmak arkadaşlar. Aydınlık yolda nereye gittiğini biliyorsun, tehlikeleri görebiliyorsun. Daha kaliteli bir hayatın, daha kaliteli bir yaşamın oluyor. E, lütfen, daha önce de bir videom var. Lütfen kitap okuyun diye bir videom var arkadaşlar. İsterseniz onu bir izleyin. E, mümkünse işte gezdiğiniz yerde de şu sesli kitapları yanınızda taşıyabilirsiniz. Hayatınıza ne kadar artılar getirdiğini göreceksiniz. Okuyun, zaman bulamazsanız da sesli olarak dinleyin. Hayatınıza çok fazla artı getirsin. Bugünlük konumuz hem üzüm sirkesi ya yine de e, biraz da kitap okumaya değindik. İnşallah bundan sonra artık sık sık yine video atarız. Lütfen abone olun. Dostlarınızla paylaşın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.